Arkadaşlar merhaba. Özellikle gaz, şişkinlik, hazımsızlık şikayetleri olan ve inflamatuar bağırsak hastalığı tanısı almış olan takipçilerimden gelen istek üzerine böyle birkaç faydasını gördüğüm tarifleri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle keten tohumundan bahsetmek istiyorum sizlere. Keten tohumu biliyoruz ki çok zengin lif içeriyor, omega üç içeriyor ve antioksidan etkisi çok yüksek olan A L A yani alfa linoleik asit içeriyor. Peki öğüterek mi tüketelim? Tabii ki öğütülmüş olarak tükettiğimizde hem sindirime faydası oluyor, ayrıca bu gaz şişkinlik şikayetlerini de gideriyor keten tohumu. Keten tohumuna ek olarak zerdeçaldan bahsedeceğim. Yalnız zerdeçalla karabiber kombinasyonunda faydaları oldukça artıyor. Neden? Çünkü karabiber eklendiğinde zerdeçalın içindeki kurkuminin faydasını arttırıyor karabiber ve bu şekilde yine sindirime yardımcı oluyor. Tarife gelelim. Bir tatlı kaşığı keten tohumu, bir çay kaşığı kadar zerdeçal, bir çay kaşığından az olacak şekilde karabiber. Bunları bir güzel karıştırıyoruz ve sabah akşam da olabilir, aç karnına mutlaka yatmadan birkaç saat önce ya da sabahleyin kahvaltıdan birkaç saat önce aç karnına tüketiyoruz. Yalnız yüksek potasyum sebebiyle keten tohumunu tüketmeden önce özellikle böbrek hastalığı, tansiyon hastalığı, diyabet gibi hastalık tanınız varsa lütfen kendi hekiminize başvurun. Umarım faydalı olmuştur. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.